Sıcaklar arttı. Sivrisinek kabusu başladı. Bizde de ufak tefek görünüyorlar. İşte o duvara takılan ilaçlardan kullanıyoruz biz. Bir parça uzak tutuyoruz ama beni çok seviyorlar. Yapılan zaten bir araştırmaya göre, şimdi ona da baktım teyit etmek için, doğru hatırlıyormuşum. Japonya'da yapılmış bir araştırma. Sivrisinekler en çok sıfır olan, yani kan grubu sıfır olan kişileri daha çok tercih ediyorlarmış. Ben de o grupta olduğum için yani beni hiç pas geçmezler. Pek çoğumuzun aslında fazla da umursamadığı bu sivrisinek ısırığı ile ilgili bir sıkıntı var. Şimdi işin bu kısmı başka ama bundan sonrasında dikkatli olacağız. Çünkü normalde kenelerin taşıdığı, bakın kenelerin taşıyıcılığını yaptığı Lyme hastalığını artık sivrisineklerde taşımaya başladı diyor uzmanlar.
Sivrisinek hiç ısırdı mı seni?
Evet.
Nereni?
Bu yolu.
Ne oldu ısırınca? Kaşındı mı? Kulaklar da kaşınıyor. Orası da mı kaşınıyor?
Evet.
Yaz aylarının kabusu sivrisinek istilası başladı. Çocuklar kaşındırmasından yakınsa da daha ciddi tehlikeler de var. Öyle ki uzmanlara göre son yıllarda ülkemizde de görülmeye başlayan Lyme hastalığının başlıca kaynağı da sivrisinekler.
Yakın zamana kadar sadece kene ısırıklarıyla bulaşan bir e, bakteriyel enfeksiyon olarak biliniyordu. Ancak son yıllarda e, pek çok sivrisinek türüyle de bu bakteri, Lyme hastalığına sebep olan Borrelia bakterilerin taşınabildiği artık ortaya konmuş oldu.
Sonucu felce kadar ilerleyen bu hastalığa Borrelia bakterisi neden oluyor. Belirtilerse sinek ısırığının ardından kısa süre sonra kendini gösteriyor.
Ateşli bir hastalık, e, baş ağrısı, halsizlik, eklem ağrıları, e, baş boyun bölgesinde ve diğer bölgelerde lenf bezlerinde şişme.
Belirtiler diğer mevsimsel hastalıklara benziyor. Bu nedenle doğru tanı koymak hastalığın tedavisi için en önemli etken.
Erken dönemde tanı konulaması hasta kronikleşebiliyor ve yıllarca sürebilen e, bir adeta romatizmal hastalık gibi veya fibromiyalji gibi baş, boyun, omuz ağrıları, eklem ağrıları, kafa içerisinde basınç hissi, kulakta çınlama, gözlerde cisim uçuşmaları, e, unutkanlık ve benzeri çok sayıda belirti bulgunun olduğu, onlarca hastalığı taklit eden ciddi bir hastalık haline dönüşebiliyor.
Çıkmamaya çalışıyoruz sivrisineklerin olduğu yerlere. Onun dışında çocuklara özel ilaç, fıs fıs ilaçları kullanıyoruz.
Birçok kişi sivrisinekleri uzaklaştırmak için ilaçları tercih ediyor ama bu kez de kimyasal risklerle karşı karşıya kalınıyor. Uzmanlara göre en doğru yöntem doğal yağlarla yapılan bitkisel içerikler.
Doğal içerik bizim için çok önemli. Çünkü doğal yağlar aslında hiçbir şekilde metabolizmaya nüfuz etmiyor. Ee, biz bunu hiçbir şekilde dolaşıma almıyoruz. Tamamen doğal ve esansiyel yağ olduğu için hiçbir şekilde karakteristik doğal özelliklerini yitirmeden bize ulaşıyor.